Herkese merhabalar. İlk olarak Aynes marka 9 gram beyaz peynirle başlayacağız. Fiyatı 70 lira. 1 kilogram yuvarlak kaşarın fiyatı 135 lira. 600 gram sütaş toz peyniri 78 lira. Elit marka Bilite mutfak ve banyo spreyinin fiyatı 18 lira. Tat marka 830 gram domates salçasının fiyatı 34 lira. 500 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 27 lira. Elit marka 33 adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 50 lira. 32 adetten oluşan Familya tuvalet kağıdı 140 lira. 12 adetten oluşan Familya havlu kağıdı 90 lira. 870 gram ağırlığındaki tam yağlı süzme beyaz peynirin fiyatı 60 lira. 6 adetten oluşan doğal sade maden suyunun fiyatı 17 lira. 850 gram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı 85 lira. Bu arada videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Dr. Oetker marka çikolata sosunun fiyatı 11 lira. 650 gram ağırlığındaki kornişon turşunun fiyatı 16 lira. 2700 milim ağırlığındaki sıvı çamaşır deterjanının fiyatı 50 lira. Tarım Kredi marketlerde 2 litre fındık yağının fiyatı 145 lira. Dr. Oetker markasına ait krem şanti kakaolu ikili setinin fiyatı 24 lira. 4 adet güzellik sabunu 11 lira. 4 adet banyo sabunun fiyatı 22 lira. Çaykur marka 500 gram Rize turşu çayın paket fiyatı 40 lira. 400 gram ağırlığındaki dana kasap sucuğun fiyatı 67,50. 1 kilogram ağırlığındaki buğday ununun fiyatı 13 lira. Elit marka 750 milim sıvı bulaşık deterjanı 12 lira. 50 gram ıhlamur çayının fiyatı 23 lira. 1 kilogram siyaz ununun fiyatı 26 lira. Elit marka 5 kilogram beyazlar renkli için deterjanın fiyatı 84 lira. 450 gram patatesli garnitürün fiyatı 12 lira. 680 gram ağırlığındaki kornişon turşu 16 lira. 1 kilogram dondurulmuş salepin fiyatı 32,50. 450 gram mısırın fiyatı 32 lira. Farklı beden ölçülerindeki çocuk bezlerinin fiyatları 150 lira. 350 gram ağırlığındaki tahin helvasının fiyatı 20 lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Tarım Kredi marketlerde 2,5 kilogram Osmancık pirinç 69 lira. 2 litre ağırlığındaki ceviz yağının fiyatı 125 lira. 650 gram ağırlığındaki acı biber turşusunun fiyatı 26 lira. 1 kilogram ağırlığındaki ilk hasat Karadeniz siyah çayın fiyatı 73 lira. Marmara Birlik'ten 500 gram siyah zeytinin fiyatı 30 lira. 50 gram dana Macar salamın paket fiyatı 9 lira.
400 gram ağırlığındaki dana kuzu karışık köftenin fiyatı 55 lira. 48 adetten oluşan demlik poşet siyah çayın fiyatı 17,50. 20 adet poşetlenmiş bitki çayı 13 lira. 20 adet bitki çayı 11 lira. 450 gram paketlenmiş bezelyenin fiyatı 29 lira. Aynes marka 1 kilogram tam yağlı toz peynirin fiyatı 117 lira. Meysu marka 1 litre meyve suyu içecek çeşitlerinin fiyatları 13 lira. Solo'dan 12 adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı 85 lira. Elit markasına ait 750 milim sıvı sabun çeşitleri 11 lira. 16 rulodan oluşan 3 katlı Milo marka tuvalet kağıdı 75 lira. Sütaş marka 600 gram toz peynirin fiyatı 78 lira. 1 kilogram tam yağlı kültürlü beyaz peyniri 70 lira. 400 gram İzmir tulum peyniri 50 lira. 4 kilogram ağırlığındaki bulaşık deterjanının fiyatı 40 lira. Elit marka 200 adetten oluşan peçetenin fiyatı 11 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seyidoğlu marka çilek ve vişne reçellerinin fiyatları 80 lira. Tarım Kredi marketlerde 5 kilogram Destan marka toz şekeri 104 lira. Anadolu Birlik'ten 1 kilogram pilavlık bulgurun fiyatı 15,25. 150 gram ağırlığındaki 4 adetten oluşan güzellik sabunu 11 lira. 100 gram ağırlığındaki Osmanlı Dibek kahvesinin paket fiyatı 12 lira. 300 gram ağırlığındaki parmak sucuğun paket fiyatı 42,50. 850 gram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı 85 lira. 1 kilogram yeşil mercimeğin fiyatı 26 lira. Video izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.